Oruçlu kimsenin dişlerini tedavi ettirmesi orucu bozar mı? Susuz içilen hap ve şeker hastalarının vurdurduğu insülin orucu bozar mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a, salat ve selam Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya olsun. Değerli kardeşlerim, oruçlu bir kimsenin morfinli ya da morfinsiz olarak dişlerini tedavi ettirmesi veya çektirmesi orucu bozmaz. Ancak tedavi esnasında kan veya tedavide kullanılan maddelerden herhangi bir şeyin yutulması orucu bozar. Oruçlu bir kimse meşru mazeret olmaksızın gıda ya da ilaç cinsinden bir şeyi su ile ya da susuz olarak yer ve içerse orucu bozulur ve kefaret gerekir. Ancak oruç bozmayı mubah kılacak ölçüde bir rahatsızlık sebebiyle ilaç alınmış ise oruç bozulur, yalnız kaza gerekir, buna kefaret gerekmez. Şeker hastalarının kullandıkları insülin iğnesi orucu bozmaz. Diğer yandan ehil doktorların oruç tutmasının sağlık açısından zararlı olacağı ve hastalığının ömür boyu iyileşemeyeceği teşhisini koyduğu bir hasta Ramazan'da oruç tutmayabilir. Böyle bir kişi Ramazan ayının her günü için birer fidye verir. İnsüline bağımlı olarak yaşayan hastaların da oruç tutmaları sağlıklarına zarar veriyorsa oruç tutmayabilirler. Tutamadıkları oruçların sayısınca her gün için birer fidye verirler. Ramazan-ı Şerif'in sağlık, sıhhat, barış ve esenlik getirmesi dileğiyle.